Kalbim acıyor. Her geçen gün gücümün azaldığını hissediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bir karar verdim ve artık geri dönmek ve yeniden hata yapmak istemiyorum. Yeniden yıkılmak istemiyorum. Her gece dua ediyorum. Allah'ım içimden bu sevdayı al. Onu kalbimden atmama yardımcı ol diye. Keşke hep gündüz olsa. Geceler karanlık, soğuk. Dayanmak çok zor. Tek başına uyumak çok zor. Gündüz kalabalığın içinde kendimle beraber kayboluyor acılarım. Ama geceleri büyüyor yeniden yalnızlığım. Aydınlık içimdeki karanlığa son verecek. Acılarımı dindirecek aydınlık istiyorum.
Of Onur ya. Otuz yedi buçuk ateşi. Zor uyudu yavrum. Burnu da tıkalı.
Ay canım benim. Merak etme, yoktur bir şey, geçer.
Biraz öksürüyor. Akşamdan beri de burnu akıyor. Bakıcı kıza o kadar söyledim. Banyodan sonra kış vakti çocuk dışarı mı çıkarılır ya?
Neyse, olur böyle şeyler. Hangi çocuk öksürmeden, burnu akmadan büyür ki? Hepimiz böyle büyüdük hayatım.
Defneciğim, kızım. Neden çizgi film izlemiyorsun? Bu senin en sevdiğin çizgi film değil mi?
Canım istemiyor.
Ee, Nihan'ı anlatıyordun sen.
Evlenip İzmir'e yerleşiyormuş. Olayın ana fikri budur yani Onurcuğum.
Ee, Mehmet buna hayatta izin vermez.
İzin vermeyip de ne yapacak? Kızın da hayatı var yani.
E Mehmetcan ne olacak? O çocuk Nihan'ın olduğu kadar Mehmet'in de. Gerekirse açar davayı, alır çocuğun velayetini. Zaten yıllardır uzaktaydı. Yeni kavuşmuşken başka şehre gitmelerine asla müsaade etmez.
Bakayım şuna, çocuk uyanacak.
Ne haber canım? Hadi dışarı çıkalım Pınar'cığım.
Çok isterdim ama Gümüş imkansız.
Niye?
Doruk iyi değil, şifayı kapmış.
Aa nesi var? Ciddi bir şey mi yoksa?
Çok önemli gibi gözükmüyor ama üşütmüş biraz. Burnu akıyor, arada bir öksürüyor.
Ay yazık bebeğime. Ay sus.
Sen bize gel istersen beraber otururuz. Meleği de çok özledik, hem onu görmüş oluruz. Defne çok sevinir.
Yok hayatım ya. Evde tıkılıp kalmak istemiyorum. Biz çıkacağız şimdi kızımla. Tamam Doruk'a iyi bak. Selamlar. Tamam canım. Gel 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 ne? Gel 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 gel.
Selam.
Oo, hoş geldiniz.
Biz geldik. Oo, kahvaltı da hazır.
Hazır olmaz mı? Kaç saattir uğraşıyorum sizin için.
Ah pardon ya.
Ah, canım benim.
Efendim Gümüş.
Ne haber canım, ne yapıyorsun?
İyilik ne olsun, senden ne haber? Melek nasıl?
İyiyiz biz de. Bahar bak ne diyeceğim. Yiğit'i de al dışarıya çıkalım. Çocuklar da hava alırlar. Ha?
Ay çok isterdim tatlım ama eve geldim ya. Alacaklarım var, yalıya götürmem gerekenler falan. Akşama buluşsak?
Tamam canım. Ne yapalım, başka zaman çıkarız. Madem işlerim varmış.
Ya kırılmadın değil mi? Gerçekten uygun değilim.
Ya yok canım, saçmalama. Önceden haber vermedim. Niye bozulayım ki? Yiğit'i de öp benim yerime.
Tamam, sen de Meleği öp. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Canım benim.
O, o canım benim.
Tamam o zaman. Kaldık mı baş başa? Biz de ikimiz gideriz. Ha? Anne kız bir güzel gezeriz. Hanımefendi, bugün de bana ayırdığın için çok teşekkür ederim. Süslü. Hadi bakalım çıkalım.
Yani Mehmet, bakıyorum bakıyorum. Vallahi çok değişmişsin ya, inanamıyorum.
Ama olumlu değişiklikler. Adam olgunlaşmış, çoluk çocuğa karışmış. Bizim gibi mi?
Canım ne varmış halinizde, ne güzel az sorumluluk. Oh ne rahat, çöktüm valla, baksanıza halime.
Öyle deme oğlum. Bu zamanda evlenecek birini bulmuşsun. Yuva kurmuşsun. Oo, bizim daha çok işimiz var.
Ee, anlatmayacak mısın? Yengemizle nasıl tanıştın?
Bir iki tüyo ver oğlum. Bak hepimiz evde kaldık. Acınacak haldeyiz. Böyle kafe köşelerinde ev sıcaklığından mahrum kala kaldık.
Evlilik zor zanaat. Siz boş verin, keyfinize bakın. Özgürlüğünüzün tadını çıkarın. Ne demişler, bekarlık sultanlık. Yerinizde olmak isteyen bir sürü kadın erkek sayabilirim size.
Bu ne kardeşim? Kimse mi halinden memnun olmaz ya? Bekarlar dertli, evliler dertli.
İşte hayat maalesef hiçbir zaman tatmin etmiyor insanı.
Aslında terslik bizlerde galiba.
Oo, mevzu ağırlaştı. Çekemem ben seni yalnız ya. Mehmet, bir kız vardı o zamanlar, adı neydi? Deli aşıktı sana. Kız sana ilanı aşk etmek için amfiyi kilitlemişti, hatırladın mı?
Hadi ya.
Hadi be, benim niye haberim yok?
<laughs> Evet ya.
Aa.
Evet ya hakikaten. Daha ilk yıldı. Ne diyeceğimi bilememiştim. Böyle kala kalmıştım.
Doğru söyle lan, sana bir şey yaptı mı o zaman?
Ya, daha neler.
Nereden çıkardın?
Yapma ya, öyle deme.